Eşitlik diyenler, kısacası emeklilik sistemimizin bütün mağdurları, değerli arkadaşlar, evet, emeklilikte de ülkede de hak, hukuk, adalet diye bu mücadeleyi büyütenler, sendikalarımızın değerli başkanları, yöneticileri, temsilcileri, üyeleri, sevgili mücadele arkadaşlarım, DİSK dostları, DİSK'in yoldaşları, hepiniz hoş geldiniz Kartal Meydanı'na. Hepinizi öncelikle Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla, coşkuyla ve mücadelemizin umuduyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Burası emeğin meydanı, burası emeklinin meydanı, burası dayanışmanın, burası emeğine, ekmeğine sahip çıkanların meydanı. Evet sevgili arkadaşlar, Kartal Meydanı'nda buluştuk bugün. Bugün sorunlarımızı, dertlerimizi konuşacağız. Ama aynı zamanda çözüm önerilerimizi ve mücadelemizi konuşacağız. Bu meydana irademizi koyacağız ve bu meydandaki iradeyi bütün Türkiye'de büyüteceğimizin, yan yana omuz omuza büyüteceğimizin sözünü vereceğiz. Evet, sorunlarımız çok, derdimiz çok. Bu ülkede bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin sekiz yıllarında yapılan düzenlemelerle bir yandan emekli olmak zorlaştı. Emeklilikte yaşa takılanlar, işte arkadaşlarımız buradalar. Büyük bir mağduriyet oluştu. Yıllarca mücadelesini verdik. Olmaz dediler. Ne olursa olsun çıkarmayacağız dediler. Maliyet dediler. Yük dediler. Ama emeklilikte yaşa takılanlar emekliliğin bir hak olduğu bilinciyle, kararlılıkla bu mücadeleyi büyüttü ve en son bir düzenleme yapıldı. Hala emekli aylığı bağlanmayan binlerce arkadaşımız var. Dönemin bakanı çıktı, dedi ki doksan dokuz öncesi hakları teslim edeceğiz. beş bin gün yeterli olacak dedi. Gitti arkadaşlarımız kredi aldı, borçlandı. Sonra unutuldu ve büyük bir mağduriyet ortaya çıktı. elli elli beş yaşa dönülmedi. Kısmi emeklilik mağduriyeti ortaya çıktı. Diğer taraftan sevgili arkadaşlar, evet, devleti yöneten hükümet sosyal güvenlikte belli düzenlemeler yapabilir. Ama iki binler sonrası çok sert bir geçiş yapıldığı için bir günde on yedi yıl, on sekiz yıl emekliliği geciken Büyük bir mağduriyet ortaya çıktı. İşte arkadaşlarımız buradalar. Emeklerine sahip çıkıyorlar. Örgütlendiler. Dernekleriyle, mücadelesiyle ve dayanışma içerisinde haklarına sahip çıkmak için buradalar. Çalıştığı halde, alın teri döktüğü halde çırak ve staj sigortası olan arkadaşlarımız sayılmadığı için onların emeklilik hakkı da teslim edilmedi. Onlar da aramızdalar. Ve değerli arkadaşlar, iki bin sekiz yılında A K P'nin çıkardığı beş bin beş yüz on sayılı yasayla emekli aylıkları sistematik bir biçimde düşürüldü. Aylık bağlama oranı düşürüldü. Katsayılar düşürüldü. Emeklilerin, emeklilerin, bu ülkeyi yıllarca omuzlarında taşıyan emeklilerin milli gelirden aldığı pay düşürüldü. O zaman söyledik, çok değil beş on yıl sonra emekli aylıkları asgari ücretin yarısına düşer dedik. İşte bugün emekliler, milyonlarca emekli, on milyona yakın emekli bir ucube sistem olarak uydurulan hazineden tamamlanarak yedi bin beş yüz lira emekli aylığına mahkum edildi. Ve o nedenle bir de, bir de utanmadan, sıkılmadan bu ucube sistemi ilk icat ettikleri günden itibaren en düşük emekli aylığını bin beş yüz lira yaptık. En düşük emekli aylığını iki bin beş yüz lira yaptık. Şimdi de en düşük emekli aylığını yedi bin beş yüz lira yaptık diyorlar. Bu arkadaşlar, bu söylem ülkeyi yöneten siyasi iktidar açısından, hükümet açısından övünülmesi değil, utanılması gereken bir itiraftır. Bir ülke için emekliler asla maliyet değildir, yük değildir. Emeklisini nasıl yaşatıyorsa bir ülke, gençlerine de o geleceği vaat etmektedir. Bir ülkenin emeklisini nasıl yaşattığı, o ülkenin ancak gururudur, gururu. Türkiye bunu hak etmiyor. O nedenle sevgili arkadaşlar, bir sürü tepkiler oldu bu emekli aylıkları. Çünkü kök aylıklar dört bin beş yüz, beş bin, beş bin beş yüz yerinde duruyor. İşte Temmuz ayındaki artışlarda milyonlarca emekli arkadaşımız bir lira bile ücret artışı almadı. yedi bin beş yüz lirayla yaşamaya mahkum edildi. Sonra tepkiler üzerine dediler ki iki ikramiye vereceğiz emeklilere. Dini bayramlarda iki ikramiye başladı. Önce iki bin on sekizde bin lira, iki bin yirmi birde bin yüz lira, Beş sene sonra iki bin yirmi üçte iki bin lira yaptılar. Yüzde yüz artırdık dediler ama aynı dönemde sadece gıda enflasyonu o TÜİK'in yalan rakamlarıyla bile yüzde dört yüz artmıştı. Şimdi ne var?
Sefalete teslim olmayacağız.
Şimdi önümüzde yirmi dokuz Ekim var. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı. yirmi dokuz Ekim çok değerli ve demokratik cumhuriyetin mücadelesini hep beraber veriyoruz. Ama değerli arkadaşlar, Kartal Meydanı'ndan bir kez daha söyleyelim. Emekliler bayramdan bayrama hatırlanılacak insanlar değildir. Bu ülkenin emeklisi bunu hak etmiyor. Bütün emeklilere insanca yaşayacak bir ücret verilmelidir. Ve bugün buradan Kartal Meydanı'ndan emekli olamayanları bir yük olarak görenlere, emeklileri yedi bin beş yüz lirayla yaşamaya mahkum edenlere diyoruz ki, emekli kelimesinin sözcük anlamını hatırlatalım. Emek harcayarak elde edilen, zor olan, zahmetli olan demek emeklinin sözlük anlamı. Yani emekliler o zor koşullarda, o zahmeti çekerek, alın teri dökerek bu hakkı elde etti. Yıllarca çalıştık, ürettik, alın teri döktük ve hakkımız olanı istiyoruz. Kimseden sadaka istemiyoruz. Hakkımız olanı alana kadar da hep birlikte mücadele edeceğiz.
Susma, haykır, emeklilik haktır. Susma, haykır, emeklilik haktır.
Bugün A K P hükümetinin, Cumhur İttifakı'nın ve onların ortaklarının emekli maaşlarını bir cep harçlığına dönüştürdüğü bu sistemi asla kabul etmediğimizi bugün buradan bir kez daha haykırıyoruz. Ve değerli arkadaşlar, gelecekte ne yapacaklarını söylüyorlar. Orta vadeli program açıkladılar biliyorsunuz. Orta vadeli programda bir yandan kişilerin istihdamda uzun süre kalması denilerek bugün emeklilikte adalet isteyenleri, kademeli geçiş isteyenleri, eşitlik isteyenlerin taleplerinin hiç de gündemlerinde olmadığını söylüyorlar O V P ile. Aynı zamanda orta vadeli programda tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında Bir yandan sosyal güvenlik sistemini özelleştirmeyi, diğer taraftan da en temel kazanılmış hakkımız olan kıdem tazminatına el uzatmayı söylüyorlar. Haydi buradan hep birlikte söyleyelim. Ölmek var, dönmek yok, tazminatı vermek yok diyoruz.
Ölmek var, dönmek yok, tazminatı vermek yok. Ölmek var, dönmek yok, tazminatı vermek yok.
Evet değerli arkadaşlar, kıdem tazminatı bizim Türkiye işçi sınıfının yaklaşık doksan yıllık kazanılmış en köklü haklarından bir tanesidir. Ve bu ülkede kırk yedi yıldır kıdem tazminatını çeşitli biçimler altında fona devrederek tamamlayıcı emeklilik sistemi, bireysel emeklilik sistemi gibi çeşitli biçimlerde gasp etmeyi, ortadan kaldırmayı hedefleyen çok girişim oldu. Bunları söyleyen çok bakanlar, başbakanlar gördük biz. Dediler ki, şu an ülkeyi yönetenler dedi ki işsizliğin nedeni de kıdem tazminatı. Kıdem tazminatı büyük bir yüktür dediler. Oysa kıdem tazminatı bizim bir iş yerinde yıllardır çalışmaktan gelen on üçüncü ay ücretimizdir. Ücretimizin bir parçasıdır. Bir işveren sorumluluğudur. Yapılması gereken kıdem tazminatı hakkını ortadan kaldırmak, fona devretmek değil, mevcut sistemi daha da güçlendirmek. Bütün işçilerin bir gün bile çalışsa istifa hali dahil olmak üzere kıdem tazminatı alabileceği bir düzenlemeyi yapmaktır. İşverenler kıdem tazminatını ödemiyor mu? Evet, ödemiyor. Bir erişim sorunu var ama devletin yapması gereken kıdem tazminatını işveren ödemediğinde, işçiyi istifaya zorladığında, kıdem sıfırlama denilen girdi çıktılar yaptığında kanun hakimiyetini sağlayacaksınız. Kanun hakimiyetini devlet olarak, devleti yöneten hükümet olarak işçinin kıdem tazminatının güvencesi olacaksınız. O nedenle buradan bir kez daha söylüyoruz. Kıdem tazminatı kazanılmış hakkımızdır. Çocuklarımızın emanetidir. Kıdem tazminatı son kalemizdir. Kırmızı çizgimizdir. Asla teslim etmeyeceğiz. Bugüne kadar çok bakanlar, başbakanlar gördük. Kıdem tazminatını fona devretmek için düğmeye basan, ama onların hepsi Türkiye işçi sınıfının, sendikaların ve DİSK'in duvarlarına çarpıp geri döndüler. Yeniden gündeme getirirlerse DİSK olarak tüm gücümüzle sonuna kadar savunacağız. Ve ülkeyi yöneten iktidara da çağrımız şudur. Bu kıdem tazminatını fona devretme hülyanızdan, rüyanızdan artık vazgeçin. Kıdem tazminatı defterini bir daha açmamak üzere kapatın diyoruz.
Krizin yükü patronlara. Krizin yükü patronlara.
Evet sevgili arkadaşlar, hava sıcak, daha konuşmacı arkadaşlarımız da var. Evet, bu meydan emeğin meydanı, bu meydan dayanışmanın meydanı ve bu meydan emeklinin, emeklilikte adalet isteyenlerin meydanı. Bugün buradan Kartal Meydanı'ndan irademizi bir kez daha ortaya koyuyoruz. Sizin orta vadeli programınız varsa emeğin mücadele programı var diyoruz. Kıdem tazminatımıza el uzatmanıza asla izin vermeyeceğiz. Emeklilikte adaleti, emeklilikte eşitliği sağlayana kadar sonuna kadar mücadele edeceğiz. Emekli maaşlarının insanca yaşayacak düzeye yükseltilmesi için son nefesimize kadar insanca yaşayacağımız bir ücret için, başta sağlık hakkı olmak üzere sosyal haklarımız için hep birlikte yan yana mücadele edeceğiz. Tek yürek, tek yumruk olacağız. Sakın ola sevgili arkadaşlar, sakın ola sevgili yoldaşlar, umutsuzluğa kapılmayalım. Umut burada. Biz varsak umut var. Emek varsa umut var. Bu meydan varsa umut var. Hep birlikte umudu büyüteceğiz. Ve ülkeyi yöneten iktidara da diyoruz ki sakın ola bizleri oyalamaya kalkmayın. Emekli maaşlarıyla ilgili çalışmalar başlamış Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla. Bakan Bey öyle diyor. Ekim ayını söylediler önce, sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki iki bin yirmi dört. Ekim'miş, Kasım'mış, Aralık'mış, iki bin yirmi dörtmüş. Geçin bunları, geçin. Emeklilerin bir gün bile, bir saat bile bekleyecek tahammülü kalmadı sevgili arkadaşlar.
Birleşe birleşe kazanacağız.
İstedikleri zaman bir yazıyla, bir Kararnameyle bir anda K D V'yi, Ö T V'yi artıranlar, şirketlerin vergi borçlarını affedenler, kur korumalı mevduatı getirerek cebimizdeki paraya el uzatanlar, onlara sesleniyoruz. Mesele işçiye, emekçiye, emekliye geldiğinde hep çalışmalar devam ediyor. Oraya sunacağız, buraya sunacağız diyorlar. Artık emeklilerin beklemeye tahammülü kalmadı. Ve buradan son sözümüz, emekliler bir yük değildir. Emekliler bir sorun değildir. Emekli olmak bir maliyet unsuru olarak görülemez. Emeklilik haktır. Emeklilikte insanca yaşamak haktır ve bunu sağlamak da devletin, devleti yöneten iktidarın görevidir, sorumluluğudur. Siz vermiyorsanız biz alacağız. Omuz omuza alacağız. Kol kola alacağız. Yürek yüreğe alacağız. Direne direne alacağız. Direne direne. Gelirde adaleti, vergide adaleti, emeklilikte adaleti, memlekette adaleti hep birlikte egemen kılacağız. Evet, biz varsak umut var. Tekrar söylüyorum. Biz varsak umut var. Emek varsa umut var. Mücadele varsa umut var. Bu meydan, bu dayanışma varsa umut hep var. Hep birlikte sevgili arkadaşlar, umudu büyüteceğiz. Hep birlikte haklılığımıza olan inancımızla ve coşkumuzdan, umudumuzdan aldığımız güçle hep birlikte haklarımızı elde edeceğiz. Bu meydandaki iradeyi, bu emeklinin meydanındaki iradeyi bütün Türkiye'de büyüteceğiz ve hep birlikte söz veriyoruz. Emek kazanacak, adalet kazanacak, biz kazanacağız. Ve inanıyoruz, biliyoruz ki dolaşacaktır elini kolunu sallaya sallaya, dolaşacaktır en şanlı elbisesiyle, işçi tulumuyla bu güzelim memlekette hürriyet. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlar. Yolumuz açık olsun. Hep birlikte omuz omuza mücadeleye devam diyoruz ve tekrar hepinizi DİSK adına sevgiyle, saygıyla, coşkuyla, umutla selamlıyoruz. Yolumuz açık olsun, yolumuz açık olsun.
Emekçinin olacak zafer, direnen emekçinin olacak. Alanın dışından mitinge iştirak eden dostlar.